Lütfü Usta ne yapıyorsun?
İyiyim Zehra Hanım. Çiğ köfte yapacağım. Çiğ köfte.
Kime yapıyorsun Lütfü çiğ köfteyi?
Kızıma.
Dur çekme beni böyle kızım dur. Ben üstüm başım.
Babaanne sen de bir şey söylemek ister misin?
O yeme meşgul. Yesin bir ekmeğini bunu atma şu karıyı.
Gelinlerin gelini Hanife Ardal. <laughs>
O isot o işte.
Hı?
Şu otu bana isot diye yedirecekti Zehra.
Ay.
Beni konuşturma.
Anne kızı geldi ya nasıl şey yapıyor, kabarıyor görüyor musun? Geç de bir boyunu posunu çekeyim.
Dur kız şalvarla niye çekmezsin?
Olsun. Kime atacağım? Bir dön hele.
Arkamı niye çekiyor?
Geçsene şu isot bir şey geç şunları versene.
Piyur.
Ya yoğurmuş tane.
Açık mı şeysi?
He. Bir askeri duruşa geçsene.
Bu bana malzeme koyacak.